Hiçbir Müslüman yoktur ki yauduhu müslimun, kendisi Müslümanın hasta ziyaretinde bulunduğu hiçbir Müslüman yoktur ki gudveten, sabahın erken vaktinde illa sallallahu sebun elfe melekin, tam yetmiş bin melek ona dua eder, onun affını diler hatta yumsiye, akşama kadar yetmiş bin melek kardeşini ziyaret eden kişiye dua eder, Allah'tan affını diler. Bu ziyareti sabah olmuşsa akşam güneş batıncaya kadar yetmiş bin melek kendisine dua eder, istiğfar eder. Ve in adehu aşiyeten, eğer akşam vaktinde kardeşini ziyaret etmişse Müslümanı, kezalik hatta yusbiha, ta ki yetmiş bin melek aynı şekilde sabaha kadar onun için dua ve Allah'tan affını diler. Ve kâne lehu, onun için olur harifun fil cennet, cennette onun için içerisinde dolaşacağı bir cennet bahçesi olur.